Allahü Teala'nın huzurundaymış gibi hissedebilecek şekilde namaz kılabilmek. Bu nasıl mümkün olabilir? Ya da mümkün olur mu hocam?
Şimdi ben yine böyle rahat bir şekilde gelmek istiyorum. Aslında bütün kardeşlerimiz ve hepimiz Allah Celle Celaluhu'nun huzurundaymış gibi kılıyoruz.
Süremiz rahat efendim, lütfen. Elhamdülillah.
Zaten huzurdayız. Bu ihsan makamını elde edebilme gayretidir. Namazın insana kazandıracak olduğu en zirve makam ihsan makamıdır. Bütün zikirler, bütün tesbihatlar, namaz dışında yapılan sizin okumuş olduğunuz kasideler, bütün hazretlerin anlattıkları, bütün o güzel insanların söylediklerinin tek bir gayesi var: İhsan makamını yakalamak. O nedir? Allah'ı görüyormuşçasına Celle Celaluhu ona kulluk edebilmek. Biz onu görmüyorsak onun bizi gördüğünü her an hissedebilmek. Böyle bir anlayış insanın ruh dünyasında geliştiği zaman insan kendisini farklı sorumluluklarla baş başa bulur. Bir başkası yüklemez ona o sorumluluğu, kendisi yükler. Ben beş vakit namazımı niçin kılıyorum? Her an Allah'ın huzurunda olduğum için. Beş vakit namazımda niçin hassas davranıyorum? Allah Celle Celaluhu'nun bana şah damarımdan daha yakın olduğunu bildiğim için. Neden namaz kılarken abdest denilen, bana verilen o önemli emri harfiyen yerine getiriyorum? Şimdi bazı kardeşlerimiz var. O kadar titizleşmeye başlıyorlar ki abdest alırken evhama dönüşüyor. Aslında bir yönüyle kötü gibi görünse de diğer yönüyle onların Allah ile olan birlikteliğinin, beraberliğinin zirvesini gösteriyor bu. Çünkü diyor ki ben yüce yaratıcının huzurunda eksiksiz olmalıyım. Benim baktığım pencere bu. Eğer böyle bir niyet varsa işte o zaman ehli tasavvufun dediği gibi oluyor. İnsan o zaman sadece kendisi gibi inananlar tarafından sevilmiyor. Kendisi gibi inanmayanlar da onu seviyor. Saygı gösteriyor. Biz bir seyahatteydik merhum Mahmud Efendi Hazretleri ile. Hindistan'a gittik. İmam Rabbani Hazretleri ve oradaki Nakşi meşayihini ziyaret ediyoruz. Bir mekanda bize böyle büyük bir çadır kurdular. Orada namaz kılacağız. Dışarıdan bir kısım Hindular geldi. Mahmud Efendi Hazretleri de namazla meşgul, namaz kılıyor esnada. Nafile kılıyor, cemaate beraber şey yapacağız.
Beni gördü oradaki gelenler, dediler ki biz dediler bu adamcağızın elini öpmek istiyoruz. Tercüman vasıtasıyla. Dedim ki siz bu kişinin kim olduğunu biliyor musunuz? Ve hangi dine inandığını biliyor musunuz? Tek cümle söyledi bana o kişi, o kişiler tercüman kanalıyla. Biz onun kim olduğunu biliyoruz. Bizim gibi inanmıyor. Ama çok güzel bir insana benziyor dediler. Yadırgadık mı? Hayır. Biz de izin aldık. Onlar da geçti. Namaz bitmişti, elini öptü. Şimdi insan kendisini Allah'ın huzurunda hissettiği an kullar onunla münasebet kurmaya çalışıyor. Bu noktada bir anekdot daha ilave edeyim. Hazretten olsun, Niyazi Mısri Hazretlerinden bilinen bir hadisedir ama tekrarında fayda olduğu kanaatindeyim. Niyazi Mısri Hazretleri'ni Limni'ye ziyarete gideceğiz bir ekip olarak. Öncesinde bir çalışma yaptık. Niyazi Mısri Hazretleri'ni tanıyalım diye. 1937 senesinde Bursa Mısri Dergahı'nın son postnişini Mehmet Şemsettin Ulusoy Hazretleri Yunan makamlarından izin alıyor. Limni Adası'na, Yunanistan'ın Limni Adası'na giderek Niyazi Mısri Hazretleri'nin kabir naklini gerçekleştirmek istiyor. Adaya geliyor. Yanında gerekli malzemesi de var, görevliler de var. Bütün hazırlık yapılmış. Ada halkı Mehmet Şemsettin Ulusoy Hazretlerine diyorlar ki, bak siz bu izni aldınız ama biz ada halkı olarak onu size vermeyiz. Niçin diyor? O bizim kıymetlimiz diyor.
Subhanallah.
O gitti mi bu ada boş kalır. Ama siz onun gibi inanmıyorsunuz diyor. Biz diyor büyüklerimizden öğrendik. O öyle kıymetli bir kişidir ki diyor, bizim kızlarımız gelin olacağı zaman buraya dua etmeye gelir.
Allah Allah.
Balıkçılarımız da denize açılıp avcılığa gittiklerinde burada dua eder. Onlar denizdeyken fırtına koparsa sağ salim dönsünler diye yine biz buraya geliriz. Şimdi Allah Celle Celaluhu'nun huzurunda olduğunu bilen bir insanın huzuruna gelmek için insanlar koşar. Dolayısıyla insan o maneviyatı yakaladığı anı bazen kendi de bilmez. Onu yakaladığı zaman ama bütün dünya ona kul olmaya doğru gelir yani.